Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin. Fidelerimiz artık dikilmeklik oluyor yavaş yavaş. Domateslerimiz bayağı büyüdü. Bunları şimdi seyrekleme amaçlı bayağı bir dikeceğiz bundan arkadaşlar.
Biberler de bayağı büyümüş ha. Bir günün içinde. Dün ben gelmedim buraya. Önceki gün bu kadar böyle büyük değildiler. Bayağı büyümüş.
Yok muydu?
3-4 gün daha dikilirler herhalde.
Bunların şimdi yerini hazırlayalım değil mi? Nerede şey olacak? Bahçe.
Domates pırasaları koparalım. Orada biraz orayı belleyelim. Biraz oraya dikelim. Biraz da arka tarafta geçen sene içi diktiğimiz yere dikeceğiz.
Evet. Ben şu beli alayım.
O
Pırasaları koparmak senin, belleme benim değil mi?
kazma illa ki. Kazmayı da alayım da. Kazma da lazım olur bakar. Pırasalar kazmasız kopmayabilir.
Hepsini mi yoksa şu bezelyelerin arasını?
Bezelyelerin arası biraz daha durur belki, bakalım bir koparalım da.
Burayı mı?
Önce burayı bilmiyorum, bakalım bir çıkayım oraya da. Belki koparırık, belki bırakırık. Şimdi tam karar veremedim.
Neyi? Hepsini mi?
Hepsini koparalım mı, koparmayalım mı diye.
Burada olacak mı acaba?
Niye olmasın ha, burada iki sıra diçerik buraya. Bakayım elinden kopar mı ilk önce? Kopmaz.
Eller şimdi kopar mı? O koraklamış. Ben mi koparayım acaba?
Niye? Sen dinlen, bellemesini yaparsın, ben koparayım. Şurası sinanmış ya.
Burayı yan bellememiz lazım. Buraya iki sıra anca dikilir.
İki sıra yeter zaten.
O da yeter bize değil mi?
Yok bize yetmez de buraya yeter.
Sırıklı mıydı bunlar?
Sırık pembe domates var. Bir de mor domates var. Yumurta domates var. Bu sene maşallah pırasalar hiç kurtlanmadılar.
Kurtlanmadı değil mi? Böyle çekmeyle
Yok, o kenardakiler kopmaylar.
çok şey olursa ne yapacağım bunları? Turşu mu?
Ya temizlerim bunları, korum dolaba, birkaç yemeklik dolapta birkaç gün duruyor.
Turşusu olur mu?
Oradan şey yaparım, dondurucuya.
Biz hamsi hiç koymadık değil mi dolaba?
Dolapta hamsi var. Bir tane hamsili ekmek yapacağım.
Evet.
Ama tabi burada çok var. Biraz da dondurucuya korup böyle börek falan yapmak için.
Karadeniz tatlısı yapacağız değil mi?
Karadeniz tatlısı yaparık bir de. Pırasalar bitmedi.
Karadeniz tatlısı hamsiden yapayırlar, içine misiruni pırasa katayırlar.
Bu hep kestik de aldık ya. Diktiğimiz pırasalar hep duruyorlar sayılar.
Demek ki bu kadar çok pırasa yapmamak lazım.
Yo, bu kadar çok pırasa kökünden alsak fazla gelmez ki. Yaprağını aldığımız için, böyle kesip aldığımız için tekrar büyüdü. Biraz da bu sene pırasa yiyemedik. Her sene börek falan çok ediydim bu sene.
Kışın bir daha olmadı ki değil mi?
İşte kışın olmadı ya. Hep aldığımız zaman yaprağını aldık. Yani yemeğini falan hiç yapmadık bu sene şimdiye kadar. Şöyle pırasalı az. Yine böreğe kattık. Bir iki kez. İşte patates turşu kavurmasına falan koyduk. Ama hep yaprağını, yani yaprak aldık. Şey yoktu ya, kökleri büyük değildi ya.
Evet.
O yüzden büyüdüler. Yaz başı da çok güzel oldular. Benim bayağı bir işim var bugün. Normalde yarın da bitmez de. Sadece bugün değil. Bunları ben çok güzel bunları tam çok kısımlarından şöyle bir kavanoz turşu yaparım Allah nasip ederse. Biraz dondurucuya korum. Biraz yemeklik dolabın normal yerine korum. Bir tane hamsili ekmek yaparız.
İyi.
Aslında habire atmam lazım. Orada biraz kabasını temizlerim onların serinde.
Buraya mı götür?
Oraya atayım da hem güneş vurmasın.
Biraz da ben koparayım istersen.
Kopar. Bunu da koparırım yani, zor değil. Koparabilirim.
Biraz bakayım da. Dinlen biraz istersen. Sıcak baya.
Bunları şey yapayım biraz. Keseyim dinlenene kadar oturduğum yerde.
Öyle dinlenme olur mu?
Ayakta güneş vurmadı mı?
Bezelyeler daha çiçeklemedi.
Bezelyeler çiçeklemedi ama ha bu iki günün içinde çok güzel büyüdüler. Böyle temizledim mi buna koyacağım. Hazırlarda dikilmeklik oldu neredeyse. Bunlardan da aşağıki bahçeye mi diksek orası, buraya mı diksek? Biraz oraya dikerek, biraz buraya. Ya bu karşı bezelyelerin arasında kenarında var. Oralara dikerim ondan.
Burası çok fazla hava, ne olacak?
Ya orasını şimdi sökmezdik. Ha buraya sökerik olmasa. Orasını hep kesmişim ya. Onlar bu tarafı fazla kesmemişim. Bunlar belki kartlar diye korkuyorum. Aslında
O şimdi kartlar ki hepsi.
biz olsun, bak şuralarından güzel bir turşu yaparım bunu.
Yapraklar paslanmış zaten bayağı, bak şurada.
O olur öyle yapraklarında kışın bile. Buralarından bir kavanoz 3 kiloluk turşu yaparım.
3 kiloluk mu?
He.
Niye?
Niye? Nasıl? Yani az mı çok mu?
Bir kavanoz 3 kilo.
3 kiloluk kavanozlar var da onlarla bir tane turşu yaparım.
Aa, o zeytin kavanozları.
He. Onlarla bir tane turşu yaparım. Dondurucuya koyarım. Orada istesek yemeğe de yapılır. Böreğe de kartlamadan taze için gitmesin de yazıktır o kadar diktik. Olmadı önceden. Şimdi güzel oldu.
Ev ablama verirsin, şeyi götür. İzmir'e.
Alırsa veririm. O şey yaparsa veririm. O da seviyor yani, ona da veririm.
Temizleyelim. Vardan zarar olmaz. Her şey yapılır.
İlla
Yarın bir pırasa böreği yaparım. Ispanak böreğini yengem çok sevdi. Bir de pırasa böreği yaparım. Bakayım onu da sever mi ıspanak gibi. Ama gerçekten de çok güzel olmuştu börek böyle. Sebzeli falan yaptık ya.
Evet.
Zaten güzel olur. Ben severim de. Ben onların hepsini değerlendiririm, bitirmem.
Ben koparayım ben biraz, değil mi?
Kopar. Sen kopar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak böyle kopayım.
Kopayır da şeydir, bazıları kopmuyor. Yani ben kenarda basılan ayak diplerine basılanlar zor kopar. Tohum var ama yine birkaç tane ayıracağız. Belki geçen senekiler pırasa tohumu eskisi çıkar mı bilmiyorum. Yengeme vermiştim. Geçen sene kalmıştı.
Nerede bırakacağız? Öbür taraf buradan.
Bezelerin arkasında bırakır. Kav kenardakileri de olmaz. Ama yok, orayı belleyeceğiz.
Ha bu.
Yok, bu bezelerin arkasında bırakırız. Bu tarafta değil. Oralar bak çiğnenmiş. Oralar kazmayla daha güzel kopar. İyi gidi. Daha dün buraları dikmiştik. Videosunu çekmiştik. Sanki dün gibi ha geldi. Söküyoruz tekrar yeni dikildi.
Ya.
Zamanlar geçip gidiyorlar.
Evet. İnsan anlamıyor zamanın nasıl geçti.
Evet.
Kohlelere bak hele buralarda.
Vallahi var ama bu sene bir şeye öyle zarar vermedi. Her sene çok veriyordular.
Aha. Hep yerdiler öyle bu sene.
Yo, marulları ya bu marullara gitmiyorlar. Gerçi kıvırcık da vardı aşağıda. Kıvırcıklara da gitmediler. Marulları hep saplağın içine girer yerdiler. Hiç bu sene bir tane şey yapmadım, görmedim marulların içinde.
Kupayı aradı.
Bunları sen 2 saate temizleyemezsin ama.
Onu temizlemesi bir şey tutmaz ki. Öyle görünüyor ama hemen temizlenir.
Değil mi?
Kazmayla yap. Kazmayla kenarları olduğu için yapılmıyor.
Kenarlar biraz çiğnenmiş. Ben hemen çöküyorum bak ya.
He?
Ayakta duramıyorum ki.
Tabii yukarılardan zil sesi geliyor.
Ne?
Zil sesi.
Zil mi?
He.
Nedir acaba? Ben duymuyorum.
Zil değil de humi derik ya. O da zil.
Home hemen.
O da zildir da.
Zil şeydir ha. Çan.
O kopmayacağı belliydi. Kazmayla koparsana.
Ulan çok. Bu ne çok toprak altında. Aşağı doğru.
Dikilmiş zaten.
Hay mübarek. Rabbime şükürler olsun.
Derin dikiysin, daha sonra sapa yaptık iki sefer.
Vermiş olduğu nimetlere. Sağlık, afiyete. Ne güzel. Toprağın altında şu nimet. Baksana şu.
Evet.
Güzelliği. Maşallah. Mal mı var gerçekten yukarılarda?
Yukarılarda ya koyun bir şey gidiyor yaylaya ya da mal vardır. Bayağı bir ses çıkıyor. Sanki aşağı geldiler ha.
Bunları da kopardık mı? Yandan daha şey yapacağız mı?
Orada dursun biraz. Birkaç gün sonra şey yaparım.
Biraz sanki az uyana gidecek miydi?
Biraz şu kenarda seyrek kalanları da al da tam o çok olanlara kadar belleri orayı. Oradan zaten biraz tohum ayırırız. Ha bu yukarı şeyin dibindeki, pazının dibindekini de al. Tamam. İki tane.
Ha bunları hemen.
Aha.
Evet. Temizleme işini ben yapamam.
Ben yaparım.
Hey mübarek. Doldu burası.
Bir dolap almaz belki de, değil mi?
Almaz öyle dolaplık şey değil. Bunu dolaba harcanmaz.
Yok, şey yapacağım şimdi ben bunları turşu yapacağım dediğim gibi bir tane hamsili ekmek yaparım yarın.
Böyle turşu olur, şey olur.
Bir tepsi börek yaparım.
Evet.
Bir yemeklik, iki yemeklik de dolapta duruyor yani güzel böyle ıslatmadan poşete bağladığın zaman dolapta bir hafta daha da fazla yani güzel hiçbir şey olmayı duruyor. Biraz öyle dolaba koyarım. Belki alırsa biraz yengeme veririm.
Ha bunlar da artık
Onları da bir hafta falan daha dursun. Şimdi yağacak değiller. Yağmur var. Eğer yağmur yağarsa bir şey olmaz zaten. Bir daha hava açtı mı ya çok yağmaz zaten şimdi de. Yine koparır öyle bir taze yemeğin şeyini yapar insan. Olmaz.
inşallah. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.